Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft'ın ikinci bölümündeyim. Bölüm arası biraz çalıştım. Şöyle mob trap yaptım. E, güzel de çalışıyor. Şöyle size fazla ses gelmesin diye bir önceki bölüm baktım. Bayağı bir ses gelmiş. O yüzden şu anda sesi kıstım. Çoğu kişi, hatta çoğu kişi değil, az yorum gelince seedlerle başlamamı söylemiş ama seedler için şu anda tabi birazcık kemik tozuna da ihtiyacım var. O yüzden hem mob trap yaptım hem de şurada iki tane en sonda Bone White Chicken şey yapmıştım. Yapımı şu şekilde: bir tane bone meal, bir tane yumurta ile yapılıyor ki yumurtayı bu küçük kardeşimden, Betty'nin ikizinden diyeyim. Çünkü Betty'yi bilirsiniz ki eğer izlediyseniz Hakkı rahmetine kavuşturmuştuk yanlışlıkla. Birazcık şey yaptım. Bir tane loot crate düştü. Onu açmayayım dedim. Bu arada buraya düşenleri de böyle biraz öldüre öldüre kasılırız. Burada bonsai trim hala şey bölüm arasında evet şey taş kastım. Burada ayarladım. Biraz da burada var ki mob trap yaparken de vardı. Yani bu envanterim benim komple taşla doluydu. Oturdum, film izledim vesaire. Burada da ufak ufak şey yapıyorum. Egg Nest lazım bize iki tane. Hatta iki görevimi de ben tamamlayayım. Ama yok, bir tanesinden galiba. Evet. Şu anda 1337 geldi ve random bir şey geldi. Ve mana pool geldi. Evet. Acaba diyorum şimdi şuradaydı galiba. Fabulous Mana Pool istiyor. Ve yalnız bizdeki Creative Mana Pool. Creative gelmiş. Ba ben bunu bilmiyordum. Şimdi ben bunu koysam ve evet, tamam, geliyormuş. Güzel, şansımıza Creative Mana Pool geldi. Botania'da hızlı bir şekilde ilerleyebiliriz. Ufak sanki kasıyor gibi hissediyorum. Hani videoda da öyle mi emin değilim. Şuradan Options'tan hemen bir ayarlarımı bakayım. Ben şeydi.
Tamam, minimal de kalabilir ya. Evet, başka da bir şey yok zaten. Bulutlarımız da kapalı. Evet, şu anda biraz daha ben şu Egg Nest'lere şey yapayım. Egg Nest için. Egg Nest dediğimde şu. Evet, 3 tane Hay Bale'la yapılıyor. Bu şu tavuklarımız için ki 2 tane yapmıştım ben. Şu anda da aslında alabiliriz. Çünkü 1800 paramız var. Getting started dediği şeylere başlangıçta. Yatağa gerek yok da. Ha, Zita Stone Transmutation Table alabiliyormuşuz. Bak, bunu yeni gördüm. Buradan aslında 10 chicken alabiliyorum. Ama hiç de almayı istemiyorum şu anda açıkçası. Bu beyni de hemen anlatayım. Ki niye böyle yaptım? Şu anda demirim olmadığı için maalesef bu şekilde yaptım. Evet, geri geldim. Şuradan hemen telefonum çaldı. Hemen o yüzden şu anda şunu doldurayım. Birazcık burada kasılacağım gibi. Hatta ben hiç uğraşmadan direkt bunlara basa basa yakında daha kolay olacak bizim için ki şu anda daha benim. Aa, şu hayır hayır, aa, küçük zombi, küçük zombi, hayır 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 hayır, uzak dur, uzak dur benden, uzak dur. Hiç sevmiyorum şu zombi bebeği ya. Bununla beraber şuradan almışımdır. Evet. Inferium Essence da düşüyor aynı şekilde bunlardan. Aslında otomatik yapabilirdim. Ama dedim hani kendim öldüreyim, biraz da level kasayım diye. Şu şimdi sizlerle beraber Loot Crate açacağım. İçinde ne var? Resonant Crystal Eggs çıktı. Nasıl yapılıyormuş? Hemen bir pardon. Şöyle bakalım. Restonia kristalle yapılıyormuş. Zaten Restoria'ymış. Resonant nereden çıktıysa. İyi. İşimize yarar ki ben öleceğim. Az kaldı, öleceğim. Benim bir yemek yemem gerekiyor. İyi. Apple'ım varmış, güzel. Şunları da alayım.
Bizim tavukcuğumuz da, buna da bir isim vermek istiyorum. Ama artık ne zaman veririm bilmiyorum. Şu canım yavaş yavaş dolsun benim. Şuradan Menur muydur bunlar? Bilmiyorum artık isimlerini yani. Öyle sallıyorum da. Şu aslında bir tane nedir quartz varsa ve alabilirsem. Quartz var ve bine alınıyor aslında. Şununla şey yapabilirim de. Yani az çok tavuklarla maalesef, yani maalesef tavuklarla başlamam gerekecek. Bone meal'a ihtiyacım var. Yani bone meal onlarda işe yarıyor mu bilmiyorum. Şu crate'i de hemen bir açayım. İçinden ne çıkacak? Nether Wart çıktı. Çok güzel. Hemen Nether Wart'ı burada öğreniyorum. Ki yumurtada öğrenmiştim. Bunu unutmuşum. Bunların da gerek yok. Yumurtalar lazım şu anda bize. Bunları kemik tozuyla, essence'ları kemik tozuyla yapabiliyor muyum hiç bilmiyorum. Ha, bir tane de şey düşmüştü. O da şurada dursun. Beni burada en çok creeper'lar korkutuyor. Onun dışında başka hiçbir şey korkutmuyor burada. Ben o zaman birazcık burada buğdayları kasayım. 3 tane hay bale yaptıktan sonra tekrardan videoyu başlatırım diyecektim. Hiç gerek kalmadı. Güzel oldu. <clears throat> Güzel oldu. Hemen şöyle. Aslında bir tane daha lazım bundan da. Evet, şu anda bir tane egg nest yaptık. Onu buraya koyacağım. Hemen size bunun da olayını göstereyim. Benim bone white chicken'larım nerede? Burada. Bunları hiç riske atmayacağım. Sağ tıklayıp buraya atmayacağım. Burada bu şurada hatching. Üzerinde durduğunuz zaman daha hızlı oluyor. Şurada hatching 3. %3. Bu %100 olduğu zaman burada tavuk canlandırıyor. Üzerinde böyle durursanız daha hızlı bir şekilde ikişer ikişer artıyor ki normalde de ikişer diye artıyor diye biliyorum. Şöyle bir üstünden bakarsam şu anda 7. Yani üstünde durduğunuzda kuluçka gibi düşünün. İşte hani tavuklar kuluçkaya yattığı zaman daha hızlı çıkması gibi vesaire. O işe yarıyor yani. Ama ben üstünde durmayacağım. Diğer işleri halledeceğim.
Bu kemik tozları gerçekten işimize yarayacak. O yüzden yani buradan sadece zombi eti vesaire kasarız ki ben zombi etlerinin başka kullanım alanları var mı bilmiyorum. Evet, deriye çevirebiliyormuşuz 8000 şeyle. Thaumcraft'ta da aynı şekilde oluyormuş. <clears throat> Necronomicon yapımı ve Creeper az önce bizi yok edecekti. Benim bu yaptığım sistemi bozacaktı. Yani hiç hoş değil Creeper kardeş. İşte sesler az olunca da hani size gelmesin diye ben şey yapıyorum. Fakat ben sesi duymayınca biraz yani sürekli seslen. Ses seviyorum niyeyse bu oyunda. Şurada bir tane yapacağımız chicken breeder vardı. Şunu yapmak istiyorum ben. Bir tane bundan yapayım. O sırada zaten tavuklarım olmuş olur. Bayağı bir seedledi. Hatta burayı da biraz kazarım. Seed'im vardır diye umuyorum. Evet, 10 tane daha varmış. Burada ben biraz daha kasılıyım. Hemen geliyorum. Evet, geri geldim. Tavuğumuz %3 diyeceksiniz. Bu yükselmemiş miydi? Evet, yükseldi ve ilk küçük minik Bone White Chicken işte kemik tozu tavuğumuz doğdu. Şu şekilde öyle küçük bir şey. Bu birazcık büyüsün. Büyüdükten sonra onu geliştirmeye başlayacağız. Burayı genişlettim. Evet. Fark edilecek bir şey. Birazcık, evet, bir chest daha yaptım. Crate'ler geldi. Bunları şu anda açacağım. Hepsini birlikte açayım. Cacao Brown Chicken ve Yellow Chicken geldi. Güzel. Burada Ice Seed ve Basic Drawer geldi. Çok güzel. Ben Basic Drawer'ı şöyle koyayım. Buraya bir şeyler ekeriz. Neyse, bunlar burada kalsın. Bunları buraya koyamıyorum. Cadı öldürdüm. Şunlar da şurada dursun şimdilik. Evet, cadı öldürdüm, o yüzden böyle glowstone geldi. Bayağı da güzel şey zaten. Fazla ses size geliyor mu hiç bilmiyorum. Ama umarım gelmiyordur. Prototip Shard Prosperity Ore aldım. Bunları şimdi kazıp göstereyim. Tanesi 500'dü bunun. Daha şöyle shop'tan size göstereyim. 801 kaldı. Şurada hemen tanesi 500 olması gerekiyor. Evet. Bu bizim Mystical Aggregation, daha ismini bile okuyamıyorum ki 5 tane geldi aslında. Kötü oldu bu.
Daha fazla olabilirdi. Şu seed essence'ları, ha, bunlara gerek yok. Şunları alalım. Şöyle şuraya ekelim. Yani atalım. Ben buraya başlayacağım muhtemelen seedleri. Hem biraz daha açık alan. Güneş ışığı görüyor. İlk şunu yapacaktık. Evet, hemen yapayım ben onu. Şu arkadaşlarımızı aldık. Bir tanecik seed almam lazım. Evet ki diğer seedleri de şuraya. Bir tane şöyle alayım. Tahta lazım. Bundan bir tane olsa yetiyor bize. Şu şekilde koyuyoruz. Şu şekilde yaptığımızda roast veriyor. İçine buğday koyduğumuzda da bize chicken breeder veriyor. Ki bu chicken breeder bu tavukları çiftleştirmek için. Hala siyah görünüyor. Bir türlü anlamadım ben bunu. Niye böyle siyah görünüyor ama çalışıyor. Buraya seed koyuyoruz. Buraya iki tane tavuk koyuyoruz ve bunlar birleşiyor. Mutasyona uğrama işlemleri vesaire bu şekilde oluyor. Yalnız benim şey de yapmam gerekiyordu ama yapmadım. 350 ile 400 arasında 440 verdi. Güzel. Bunlar olduğu zaman ikisi de büyüdüğünde ki bana bayağı bir şu anda neredeydi? Şurası mıydı? Yok. Heh, şurası. Tier 1 Crafting Seed ile başlayacağız. Tier 2 için biraz daha uğraşmamız gerekiyor diye biliyorum. Bunun için Base Crafting Seed lazım. Bunun için de dediğim gibi Prosperity şartlar gerekiyordu. Şansa göre düştüğü için iki tane almak istedim. Ki zaten şansım da hiç yaver gitmedi. İki tanesinden 5 tane çıktı. Bunun 4 tanesini kullanacağız. Bir tanecik seed ile şu şekilde koyup yerleştirdiğimizde Base Crafting Seed veriyor. Bunu ben hemen burada bir öğreneceğim. Zaten 1000 küsür istiyormuş. Bende daha EMC yok. EMC'yi bir zaman sonra şurayı bir öldüreyim ben hemen. EMC'yi bir zaman sonra kasmaya başlarız. Ve evet, şu anda kötü bir şey oldu. Ve evet. Çok güzel. Ben şimdi bunlardan nasıl kurtulacağımı bilmiyorum. Hemen şuraları toparlayıp geliyorum. Evet, geri geldim. Ki öldüm. İlk ölüşümü gördük. Bundan nasıl yapıyorum hiç bilmiyorum. Ama nasıl kazdığımı Evet, geldi. Nasıl oldu bilmiyorum ama aldım. Death notumuzu atabilirim artık. Şurayı bir boşaltalım hemen. Şöyle üstümüzü. Inferium Essence. Bu yandığına bakmayın. Crafting Table asla ama asla yanmaz. Sadece üstünde alev şey çıkıyor. Bu ne kadar olmuş kardeşimize bir bakalım. 55. Benim küçük tavuğum. Şöyle Tier 1 Crafting Seed yaptık. Tier 2'si için 164 verdi. Allah bereket versin diyeceğiz. Tier 2'si için Prudentium Essence lazım ki bunun için de birazcık gelişmem gerekiyor. Ben hemen Diamond Seed'e bir bakayım ki Tier 5 istiyormuş. Yani biraz zor. Şöyle zor. Hani bunu kullanabileceğimiz alanlardan Tier 2 yapabiliyoruz. Stone yapabiliyoruz. 4 yapabiliyoruz. Wood, Water, Ice ve Zombie Seed yapabiliyoruz. İşte Diamond çıkmış olsaydı hemen geliyorum. Evet, geri geldim. Windows'tan bir ses geldi ama işte şu o şurayı kapatmamışım. Burayı niye kapatmamışım acaba? Şuradan güzel geldi. Tamam, kapattım. Tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Güzel, burayı çözdük. Yani şu anda seedlerle sadece nasıl anlatsam size. Şimdi bu Tier 5 şu anda Diamond'dır, Emerald'dır alamayız. Neden? Çünkü bize hem Supremium Essence lazım hem de Tier 5 Crafting Seed lazım. Ki bu seedler ekilmiyor. Nereye attım ben o seed'i ya? Bunlar ekilmiyor diye biliyorum. Evet, ekilmiyorlar. Bunlarla sadece craft yapabiliyoruz. Seedlerle gerçekten zor olacak bir tık. Yani çok yavaş ilerlemiş olacağız. Ben o yüzden hem seedlerle hem tavuklarla gitmeyi düşünüyorum. Clay chicken'ımız için <clears throat> Snowball ve Sandland yapabiliyormuşuz. Ya da buradan çıkabiliyormuş. Ben o yüzden yavaş yavaş burada başta bir kemik tozuyla şey yapıp arkasından şu tavuklardan teker teker almak istiyorum. Şuradan Salismonus alabiliyor muyum diye düşündüm. Bir düşünmedim değil ki yokmuş zaten. Buradan şimdi bize bir sand lazım.
Snowball lazım ama Snowball'un nasıl yapıldığını bilmiyorum. 1045 lapise gerek yok. İlla ki ben lapis chicken'ı çıkartırım bir şekilde. Cactus Green'e şu anda gerek yok. Biz bir tane flint almalıyız. Bir tane log. Hatta ikişer tane bunlardan alırsam daha iyi olur benim için. Ben iki tane sand alayım. İki tane log alayım. Hemen anlatacağım size ne olduğunu. Aldıktan sonra. Bone White'a gerek yok. Ben onları iki tane yaptım zaten. İki tane. Neden iki tane aldım? Şöyle anlatayım. Şu arkadaş da ikisini mesela şu şekilde koyacağım. Bu ikisi bir sonraki biraz daha fazla şeyi verecek. Nasıl anlatsam? Bir tık gelişmiş tavuğu verecek. Sonra ben o bir tık gelişmiş tavuğu bir sonraki seviye için buraya koyacağım. Bir tık kasıyor şu anda. Ben bir kasması düzelsin. Öyle geleyim. Evet, tekrardan geldim. Nasıl diyordum? İki tanesini buraya koyuyorum. Tavukları ki şunlardan göstersem aslında olurdu da şu şekilde anlatayım ben size kısadan. İki tane normal tavuğu buraya koyuyorum. Normal dediğim hani hiç sıfırdan oluşmuş bir tavuğu. Bu bana bir sonraki seviyeyi veriyor. Gain'ine, Saturation'dı galiba. Tam hatırlamıyorum. 3 tane şeyi böyle farklı sayısını veriyor. Sıra sıra ilerliyor. En fazla 10 10 10 oluyor. Şimdi şuradan aslında tavukları şey olmadığı için şu hemen bir, evet, şu aleti chicken catcher yapmadığım için şu anda tam gösteremem. Bu şekilde tavukları elimize alıp bununla elimize alabiliyoruz. Benim tüye ihtiyacım var ve şu anda tavuğu öldüresim hiç yok. Yani tüy çıkar mı çıkmaz mı bilmiyorum ki bende de daha çıkmadı tüy. Şu Inferium Essence'ları alayım ben, şuraya koyayım, daha güzel durur. Küçük yavrumuz da gelmiş. Hemen anlatıyorum tekrardan. Buradan 10 10 10 oluyor. 10 10 10 olduğu zaman bu bizim yaptığımız şu alet roast. Hani anlatmıştım ya. Chicken Brewer değil de roast'u. Yani ortasında seed olmadan. Bunda da tavuklar otomatik olarak, misal şuradan örnek verecek olursam, Enori kristal mesela. Bunlar veriyor mu hiç bilmiyorum. Evet, bunlar da veriyormuş. Bu rostların içine koyduğumuzda bize Enori kristal. Misal şu Enori kristal chicken'dan olduğu için. Misal şuradan daha kolay olacak şekilde ne verebilirim? Red chicken, log chicken'dan göstereyim. Bu arkadaş da aynı şekilde burada bize odun veriyor. Log chicken. Ama bize bunda neredeydi o? Burada bulabilir miyim acaba? Evet, burada Diamond Chicken. Nasıl yapıldığını da gösteriyor ki ben size hepsini teker teker anlatacağım. Bunları 10 10 10 yaptığımız zaman bu rostlarda bunları bize üçer üçer veriyor ki gördüğünüz gibi bir sürü de burada bir tanesi siyanit. Tamam. Burada gösteriyor ki bazıları gördüğünüz gibi nugget veriyor. Şu anda biri bana vuruyor ve evet. Şunu evet öldürdüm ve rare galiba geldi. Bakıyorum. Evet. Rare muhtemelen. Tam bilmiyorum. Evet şu anda tam anlatamadım ve ölüyordum. Hemen şuradan şeyleri alayım. Ben bunları birazdan öldürür tekrardan gelirim. Şuraya şu flint chicken'larımı da yerleştireyim ben. Hatta şu kardeşi de götüreyim. Gel bakalım küçük. Küçük Mahmut'sun sen de. Gelin bakalım Mahmutlar. Şu arkadaş atalım. İnşallah o attığım normal tavuktur. Birazcık çekilir misiniz? Kardeşlerinizi çıkartacağım buraya. Evet, iki tane flint. İki tane log. İki tane de sand'im var ki bu şunun üstüne denk geldiği için yavru oldu. Bunları o chicken catcher'lar bir tane yumurta, bir tane çubuk, bir tane feather'lan yapıyor ki feather'ı şu anda tavuk öldürmek istemiyorum. Zaten Betty'yi öldürdük. Her Betty dediğimde de buraya geliyorum. Bunun anısını da muhtemelen ben koyarım. Şunu alalım. Bu tavuklarımız da şurada dursunlar. Yani umarım kısaca anlatmışımdır bunun nasıl işlediğini. Burada çiftleştiriyoruz. Rostlara koyuyoruz ki ben rostları muhtemelen şöyle komple dizeceğim. Burada kat kat olur gibime geliyor. Bu hem blok hem nugget hem de ingot şeklinde madenleri bize gösteriyor.
Ben de o şekilde yapmayı düşünüyorum. Ki hiç benim şu anda ekstradan şeyim yok. O zaman taştan yapacağım ki şu loot bag'i de bir açayım. Vector plate. Bunun da ne olduğunu göstereyim. Buradan bizi ittiriyor böyle. Direkt ittiriyor. Ki muhtemelen ben bunu, evet, yine benim psikopat geldi. Hiç de sevmiyorum, haz etmiyorum bundan. Elmalarım da bitmek üzere. Inferium Apple ne veriyordu onu bakmam gerekiyor. Inferium Apple bize 3 şey veriyor. Absorption 2 veriyormuş ki nasıl yapılıyormuş, kolaymış aslında. Benim şununla bir tane yapayım ben de. Evet, tekrardan geldim. Inferium Apple'ın tabii verdiği şey ne olduğunu. Ha, evet, birazcık can yenileme galiba. Yok, 4 tane şey veriyormuş. Ben kılıç yapmadım mı ya? Ben bir bakayım, şunu da açacağım. Evet, kılıç yapmamışım bu arada. Hemen yapıyorum. Bunu da açtık. Güzel, güzel en azından şey. Ve evet, yine geliyor şerefsiz zombi. Hiç sevmediğimi defalarca defalarca bana hissettirdiğin. Bir önceki video, evet şöyle şuradayken anlatayım. Ya da ilk başta şunları bir açalım. Güzel. Buradan da Nature ve Yellow Wool geldi. Yani aslında birazcık çöp. Ama bir o kadar da iyi şeyler ki Potion of Healing gelmiş. Çok güzel. Şuraya ben atayım şunları. Şurada yaratık doğmasın diye ben koymuştum. Bunlar birazcık gitmiş. O da şurada duruversin. Bir önceki video çok uzun olduğu için ben artık videoları 40 dakika çekip hem seedlerle hem de tavuklarla ilerleme şeklinde gideceğim. Tavuklar da biraz ilerledikten sonra artık buradan diğer modlara girişiriz ki Hangisiyle başlarım hiç bilmiyorum. Şu anda gerçekten hem şeker kamışına da çok ihtiyacım var ki bir tane çıkmıştı, onu hemen şöyle ekeyim. Tabii bu var mıdır bilmiyorum da yok galiba. Fark etmez. Olmasa da bir sıkıntı yok. Sadece şurada lime chicken'ımız, Cocoa brown chicken'ımız. Bunları ben almıştım. Aa, bir tane daha yellow çıkmış. Güzel olmuş. Evet, bizim keşke yellow almasaymışım mesela. Yellow çıktı. 20 dakika 20 dakika atacağım. Bir sonraki bölümde ben şunları kasmış olacağım. Hatta yapabiliyorsam demir tavuğunu, bu bone meal tavuğunu falan, hatta bone meal'ı birazcık geliştiririm. Şurada büyüdüler size diyeceğim ki bayağı bir şey de vermişler. Şu anda bunları da alamıyorum. Feather'a ihtiyacım olduğu için bu iki tavuğu, Bone White Chicken'ları buradan alacağım. Burada biriktireceğim, o sırada biraz daha buğday kasacağım. Ki bir sonraki videoda burada bayağı bir stekler dolusu buğdayımız, sonra tohumlarımız olacak. Bunlardan birkaç tane belki yapabilirim. Rods'ları yaparım, buraya dizerim. Gerekli bir şeyleri hallederim. Ondan sonra tekrardan videoya girip o şekilde devam ederim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenmeyi, evet, beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hep bu çıkışlarda bir takılıyorum. O zaman diğer videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.